Arkadaşlar herkese selamlar. Ee, öncelikle yani malum konudan dolayı ve böyle bir durum içerisinde kaldığımdan dolayı herkesten ve herkesten öncelikle Savana e, ve Klank ailesinden çok özür diliyorum. Ee, yani nasıl diyeceğim bilmiyorum. Ben bu şekilde olacağını düşünmemiştim ama sonuçları çok daha büyük oldu benim için. Ve kendimi çok kötü hissettim. Ve özür dilemenin de bir erdem olduğunu düşünüyorum. Ee, bir daha böyle bir şeyin asla içinde olmamaya gayret göstereceğim ve olmayacağım da. Yani diyeceklerim bunlar. Umarım sizlere böyle bir durum için, başınızı ağrıttığım için sizden tekrardan çok özür diliyorum.